Selamlar arkadaşlar. Geriye saldım abi. Biraz yorgun, halsiz, hastayım var. İyileşmeye çalışıyorum. İyisinizdir inşallah. Nasılsınız? E, Gragas Jungle yapacağım size. Rakip takım tam Gragas abi. Ekko, Pantheon, Aurelia hepsi Gragas sıkıcı. Dedim Gragas alayım inek. Geldim geldim. Vurun oğlum. Vur. Bak bak psikolojik bir durum biliyor musunuz? Mesela redin içine girip böyle kitlemeden vursam az vururlar ama diplerine doğru çekiyorum ya, vuruyorlar. Değil mi? Önemli, bunu, onu iyi yapın yani. Adamın içine doğru çekin. Giderken vursunlar bir iki tane daha. İlk taktikler bunlar. Jungle hızlı dönüyor ya şampiyon. F iki mi? Yok, F üçmüş. Okey. Ya F iki F üç çok uzakta kalıyor ya klavye. Onu bir yakına alsam arada bakıyordum eskiden ben böyle. Jungle oynarken ne yapıyorlar diye. Saldık iyice ya vallahi lol'ü. İşte öyle bir oynuyordum ki oyunu. Çok oynuyordum yani. Mesela yayın yapıyorum, video çekip yani yayın açıyorum ya. Yayından sonra bile oynuyordum yani. Non stop oynuyordum. Üç vermede gank açacağım flashlayıp. Adam ölmek istiyor çünkü. Ne oldu? Gitti lan bir anda. Vahim indi oğlum herife. Ne oldu lan? Nereye gittin lan? Herif gitti. At Ignite'ını oğlum. Aha, kim buldum burada? Ekko. Ormanda pişirelim herifin. Oynayamazsın bir. Tamam. Şimdi de gelir. Orada ward var ya şimdi izle bak, kahpeliğe bak bendeki. Orada ward yok ki bunun. Aa, Ekko oradaymış. Okey. Oo, dedi kestim o şimdi. O hoş değil ya durum. Dede gelecek. O yüzden dönmemesi lazımdı. Ha, gelmiyor de güzel. Arele gelebilir. O yüzden burayı zorlamayacağım. Alıyorum abi. İnceden uzuyorum. O vurmaya devam etsin. Smite yok ya zaten. Göze de vurayım. Oy, cincik cincik cincik. Bizimkiler feed demiş mi? Yok. Okey. Görüyor musunuz? Cinel gibi, anladın mı? Hop bir anda adam diyecek ki Redim nerede? Bilmiyor ki Redim'de ben cukkaladım. Bak şuraya göze vuracağım yukarıdan gelirse diye. Şuraya ward atacağım. Aşağıdan gelirse diye adamı girdiği yerde göreceğiz. Gelmiyorsa devam. Güzel. Buradan petli base açacağım. Bozkat'a koşamam. Buraya adam dönerse çok iyi düşeriz.
İnce jungle taktikleri. Jungle oynamak çok böyle arkadaşlar oyun bilgisi, zekası her boku istiyor yani. O kadar kolay değil cidden yani, onu diyeyim ben size. Mesela ben mid, A D carry her şey oynuyorum. Onlar rahat paşam. Laning yani. Ama skin'i bil, onu bil. Bunda adamla skin her şeyini bileceksin, nereye petleyeceksin, nereye yürüyeceksin, kime oynayacaksın. Oyun bilgin yoksa, oyun kuramıyorsan jungle oynamak çok zor yani. Bu iki oyunu okuyup bilmen gerekiyor. Anlaman gerekiyor. Bunu yaptığın zaman da çok rahat lig atlıyorsun. İşte jungle en rahat lig atlatabilen şey rol yani. Oyna jungle'ı süper oyna, direkt challenger'sın her serverda. Mid'de mesela. Mid'de mid'de çok şey istemiyor. Mid'de mesela yetenek çok istiyor mid'de. Birebir çünkü çok yakın yer. Her an gank gelebilir. Her an bir şey olabilir. Çok anlık tepki vermen gerekebilir falan. Mid'de mesela şey zevkli ama çok gank yeniyor mid'de. Ben mesela mid'i seviyorum ama oynamıyorum. Ne zaman oynasam yirmi sekiz milyon tane gank yiyorum çünkü. Her yerden adam geliyor. Sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan. dört kişi oraya, üç kişi buraya. Hep rakip bottan geliyor. iki kişi, bir kişi mid oynadığı zamanlar. O yüzden sevmiyorum oynamayı. Ekobot katı almış. Golemi alıp base atıp almış büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Biz mid'e gank atacağız. Adam flash yok, bunu biliyoruz. Ve agresif oynuyor. Bu bizim ekmeğimiz arkadaşlar. Bizim ekmek teknemiz. Ekmek. Nasıl sevmiyor niye atamıyor? Aha, Pantheon öldük galiba. Oğlum Pantheon çok vuruyor ya. Bu Pantheon'a nerf lazım abi. Ben size söyleyeyim, çok vuruyor yani. Bu ne lan? Supportsun oğlum sen, bu ne? Balanced ya. Vallahi billahi balanced ya. Onu kes. Onu kesin ya. Bas git abi. İğrenç şampiyon. Bu ne ya? Öldü mü? İyi ölmü köpek. Öldü sonunda, öldü. Support arkadaşlar adam. Atlasar görüyor musunuz herifin? Canım bin yüz sekiz yüz seksen vurdu adam iki saniyede bana. Çok bozuk abi yani. Alacaksın Thresh'i anca öyle counterlarsın. Başka bir şey counterlayamazsın. W'sunu counterlayıp çekmen gerekiyor herifi. Yoksa counterlama şansı yok. İnanılmaz güçlü. Ne zaman gelse tek atıyor bize Pantheonlar. Base'in bozsun gelirim ben Z. İsimleyin adam. Ya bir de bir mesele ya. Öyle bizi kesebilir ikimiz de. Çok kampiyoruz herif ama.
Ama giremiyorum ki. Yürüyemiyorum ki abi milyonlardan. Yürüyemedim, gördünüz mü abi? Yok ya. Okey. Minyon gaming abi. Bize de asist aldı. Şöyle sıkıntı yok da şunu alacağım büyüğü. Tamam. Çok da güzel X P varmış ama sorun değil. Mala bak, flash attı bir de. <laughs> Hareketlere bak, flash falan diyor. Pusmuş beni bekliyor da. Kıyamam ben sana. <laughs> Şu an beni mi bekliyorsun orada sana? Ne demek çalacaksın sen, gel gel. <laughs> Gel bir geppi koymuş ağzıma. Ee, hadi gel bakalım gel. Bizim bu boyutta arkadaşlar şey yetmiyor ya. Mana. Vallahi yetmiyor top açıkçası. Bunlar ölmüş. Okey. Şimdi Zed burada yanlış oynadı. W atıp girmemesi lazım. R atıp W çıkması lazım ki kaçabileceği. R atıp R attığı için öldü. Ama sorun değil ya. Hatta vermedi. Ben fedim ya. Okey. Şunu çaktım bir tane. Gank istiyoruz. Anladım abi. Ben Blue alınca geleceğim. Bu Herald almam lazım. Size de pek gank atmak istemiyorum ya. Zed'e o kadar gank attık. Hala birebir de patlıyor, fark ettiniz mi? Farmda da geri kalmış. Kötü oyuncu demek ki. Evet, birebir lozluyorsa Trundle'a gidelim. Bot her yer lozluyormuş lan benim. Oo, her yer lozluyormuş. Ben geliyorum kanka da. Tamam geliyorum, sakin ol ya. Ping'i atma, anana söyleyeceğim. Vallahi bak. Vallahi böyle diyorlar ki anama söv, bana söv, ağzını boz. seksen tane ping attı. Zın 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 zın. Beynim yandı. Yeter lan aptalın evladı ya. Of. Bu neymiş ya? Millet de küfürleşip şey chat ban yiyen adam biz, bize şey yapıyor.
Vur lan Z, Z vursana. Z niye vurmuyor? Aptal aptal ya. Aptalsın kanka. Aptalsın yani. Harbi aptalsın ya. Neyse muteleyeceğim. Yine herkes oyunu biliyor. Yine herkes oyunu biliyor. W'ye basıp oto atak atamıyor ama oyunu bildiğini zannediyor. Neden? Çünkü üç I Q. Kankam benim. üç I Q kankam benim. Aynen Pantheon. Hı hı. Keser misiniz abi şunu? Köpeği de kesemiyor. Aynen, köpek flash atar zaten. Geber oğlum. Yat aşağı. Güzel. Ejder alabiliriz belki. Ejder alalım. Ejder smite'im geliyor. Pantheon oyunu taşımak istiyor ya. Bayağı iyi oynuyor yani çocuk. Güzel oynuyor. Serpin kazanmak istemiyor büyük ihtimalle, öyle oynuyor. Değişik. Zor maç olacak ya. Bildiğinizde topumuzun beyni yok arkadaşlar. Ciddi manada yok yani. Aldırmışlar. Öldürüyordum. Pilat herif. Okey. Sorun değil. Güzel çaldık hacı. İzledim mesela şu an yürüyüp şöyle ize vurması lazım. Ama inanmıyorum onu yapabileceğini. Ultim var. Belki R atarım çocuğa. Hit alalım biraz, okey. Bum. <laughs> Ay. Eko'yu öldük ama güzel abi. Adama bildim piçi şak diye attım kafasına. Zed yine öldü değil mi? Aynen aynen. Kanka mide gank atayım. Üç kere kesek ireyi ama sen eşek gibi öl Zed. Tamam mı? Eşek. Eşek gibi öl orada. Tamam. yirmi farm diff ye bir de. Popüler şampiyon oynuyorum. Beynim yok R P'si yap bana.
Bakar mısın bir de? yirmi sekiz tane gank attım bir de bak abi. sekiz level herif. Aferin sana, aferin. Top lane aynı şekilde. Bot lane aynı şekilde. Allah'ım. Şu Eko, Eko shutdown veriyor arkadaşlar. Nasıl ama? Eko shutdown veriyor. Hmm, süper. Aynen kanka gel hadi orman dönelim beraber. Abi niye Polonya'ya gidiyorsun abi? E, vize abi niye gidiyorsun abi? Bak. Lan ezik ya. Lan yazamadım bak. Aa, kill alamadım hayvan. Pansup çok saçma. Tabii lan bayağı güçlü herif. De maçı uzayalım arkadaşlar ya. Cidden şu adam şu adam hiçbir hak etmiyor oyunu. Hiçbir yani. Yırtılmama değmez. Götümü yırtıyorum bir şeyler yapayım diye. Herifler koşup ölüp de sövüyorlar bana. League of Legends. Gel oğlum buraya. Enayiye bak. Vurursam çalacağım maldan. <laughs> Ezik seni. Ağla lan. Nasıl kuduruyor var ya. Bana yok. Rahat Reko. Pantheon geliyor ama ya. Ama yani var ya bizim support niye Pantheon takip etmiyor abi? Serap'ın artık gez ya. Serap gez kanka. Allah için gez ya. Pant Keserdim bu arada manamda oluşu vurur keserdim. Pantheon gelden ölürdüm. Gel orman dönelim kanka beraber. <laughs> Ya bir kışma çekiyoruz ya. O bana bana çekiyor hacı ya. Smite'ım var şimdi. Buna smite atacağım gelirse. Level'in ping diyorum. Bir şey yok oyunun. Bizim beş tane şeyimiz kaldı. Okey. Pantheon iyi gezmiyor bu sefer. Şuradan tarayayım ben bir. Ölüyor. Bak koşarak ölmeye başladı abi. Z. Lan oğlum. Niye bu tava basmak gerekiyor? Alt tab şey shift tab yerine. Bunu alsak bir de açsak iyi olur. Ben bu böyle şampiyon oynayıp düzgün oyuncu görmedim biliyor musunuz? Mala bak.
Böyle şampiyon oynayayım ama beynim olmasın. Ejder alabiliriz aslında. Mid alabiliriz. Rabadon para çıktı lan benim. Oha, Rabadon alabiliyor mu? Rebeden rebeden rebeden. Şunu şuraya açayım da. Ve düşmez ama şu Arel'le kesebilirim bence. Hoş değil ama abi. Pantheon yine geldi, oyun taşıdı abi. Sıfır takip ya bizim çocuktan. Sıfır takip abi. O Pantheon geldi. O Pantheon'u ben flashlayıp keseceğim ya. Öldü gerizekalı zaten. Nereye gitti acaba? Tamam. Peki ya. Onu smite'ı alırım bebeğim ya, söyleyeyim. Eko'ya bak lan, shutdown falan veriyor. Eko'yu keserdik aslında ya. Nasıl ya? Abi nasıl ya? O niye ölmedi lan Eko? Çıldıracağım, adamlar ölmüyor abi. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ölmüyor kimse, çıldıracağım bak. Lan bu köpek. Nereye gitti bu? Ah ölmüyor. Ultim bir saniye erken gelse alacağım shutdown'ı ya. Çok şanslı lan adam, gördünüz mü? Aa ben base'e gitmemişim. Bendeki paraya bakar mısınız? Ben diyorum niye kimse ölmüyor? Paşa paraya baksana. Öldük. Ya köpek bunlar ya. Adam ta oradan koştu beni. Kokum aldı ya şerefsiz. Ta oradan ya. Arada kudurmuş demek ki belli. Objektif mi? M F kanka sus lütfen ya. Allah batıyorsun yani. iki üç bir oynayıp konuşuyor herif. Ya sanki yirmiye sıfır oynuyor bana ya. iki üç bir oynuyorsun kanka. Uzlamışsın lane leş gibi oynuyorsun ya. Pantheon'a bak, support tek attı abi. İkisini yarıcan, birini tek attı, buna da yarıcan attı. Aynen Riot Games. Süper. Mükemmel. Bir item herif. Güzel çar.
Balans deniyor ona. Çok balans ama aşırı balans. Öyle balanslamışlar ki her şeyi tek atıyor. Çatlamıyor ikisi ya. Ne Zed koşup ölsene kanka, belki permaban yersin ya. on level eh, maymun Zed seni. Zed'ler niye böyle arkadaşlar? Zed oynayanlar, Zed O T P'ler. Tanıdığım hepsi böyle maymun ya. Bir tanesinin beyni olduğunu zannetmiyorum yani. Hepsi maymun. Hepsi ezik yani. Bok gibi oynadığım hiçbiri kabul etmiyor abi nedense. Enteresan yani. Adam espor oyuncusu kendi beste Şener'e boost atıyor ama sorsan mükemmel oyuncu. Kabul edemiyorlar yani. Enteresan bir durum. Yine öldü bak. Ben de seni keseceğim ya. Vallahi kaşınıyorsun kanka. Yeter hareketler o. Bunu nöbet tutuyorum. Blue lazım ya. Yetmiyor ya mana. Tek attı bak, gördünüz mü Pantheon Zinza'yı? Arkadaşlar. Hmm. Ama ya onun botsa ilgili şey ya. Ezik lan bu. Harbi ezik. Hareketleri görüyor musunuz abi? Sürekli lane itiyor, sağ sol yapıyor, ölüyor. Niye öyle bir şey yapıyorum bir tane? Hı? Hı? Aynı öldü ezik Z. Zed'i replayın lütfen, bilerek beslemeden maymun anancı velet. Dur bakayım bir topa bir gank belki. Ha şş. Ezel, Ezel de çok kötü ya, yaklaşamıyorsun. Tut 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 sürekli. Oh hocam bin gold geldi. Daha ne isteyebilirim ki abi? Bu abi. Neymiş ya? Ezik. O flash atan mal kim? Bu neydi oğlum? Yapma gözünü seveyim ya. İnsan nereye gidiyorsun lan? Gel oğlum şuraya, gözünü seveyim gel. Boş ver gel gel. Oğlum herif ya. Mal abi işte lan. Bak baron buff'lı olacağız biz. Daha avantajlı olacağız. Hareketlere bak Allah için ya. Çalıyor daha.
Nasıl kuduruyor Pantheon'u görüyor musunuz? Eli ayağı titriyor sinirden çocuğun. Herkes öldü bu arada. Tek baron buff'lı benim. Ha bir de Zed var. Blue çalıyor. Zed'e bak Zed'e. Allah için ya. Ya Ez artık yeter kanka. Neymiş ya bu mid? Git oğlum base'e. Yarı can adam oradan midde hala samba yapıyor. Git lan. Hareketlere bak ya herifin. Baksana buff veriyor adam herif. He. Komik değil mi? İşte taşıyoruz. Win alacak. Kardeşimiz win alacak. Taşıyoruz. Ne oldu ya? Dokundum bayılıyor neyse. Buradan bitebiliriz oyunu ya. Bitelim uzamazsın. Uzayacağız yoksa abi. Hadi abi. Aha bok gibi oynadık abi. Ignite mi attı enayi bana? Okey. Biraz bok gibi oynadık ama sorun değil. Lan. Kuleye vursanız oğlum. Neyse kule patladı ya. Anlatılama atacı. Bayağı vuruyorum ha. Bum. <laughs> Bir iki atıyorum bir arayacağım. Meca'yı alsam mı ya? Zonya koktu ama Meca'yı da anlamır. Lan ev atamadık. Ne vuruyorum lan öyle? Ha? on altı olacağım ya. Aha. Allah Allah. Neyse gidiyorum ben. Hadi gitmiyorum. Parası kaldım ya. Top mu istek? Bum.
Eğleniyorum ya. Yeni eğleniyorum hem de. Gidiyorum. Meca'yı alabilirim ama bence alayım. Şeytan dürttü. Vallahi şeytan dürttü hacı. Şeytan dürttü. Bir nüfusu lazım. Herkes M R kasmaya başladı. M F, Z ve Zinzao şu an tek atar herkese. Öyle bir A P oynuyoruz ki herkes şey kasıyor. Ama Zinzao'muz koşup öldü. Olsun. Tercihler abi. Uzarsa da uzarız. Çünkü Fed olmanın bir anlamı yok oyun uzayınca hacı. Fed yani oyun uzarsa Fed'in hiçbir anlamı kalmaz. Uzaması lazım oyun. Kule istiyorum da bunlar oradayken. Bye bye. Ignite mi yedim lan ben yine? Adamlara sekiz tane Ignite var galiba. Hepsini ben yiyorum sabahtan beri. Fark ettiniz mi abi? Full Ignite yiyoruz yani. Abi bir rahat dur ya. Evet. Bum. Oradan koyayım lütfen. Aha. Aha. Öldük. Beceremedim. M R almış o. Hasar yemiyor. M R almış haliyle. Fena. Ama ultim var, keserim. Oğlum orayı. İnsanın beyni varsa. İyi mi şurada? Ne var? Ne haber? Eğlendin mi? Ölecek değil mi Zinza şimdi? Zinza çok trollsün. Abi flash attı ya Pantheon. Biliyorum lan.
Flash yok. Aç ağzına. G G Z-Trap. Z-Trap dersiniz abi. Allah yuttuk sana. Oha. <laughs> Hasara bak ya. Z rap. Z rap. Güzel abi. Rap rap Z rap. Güzel de. dört kişi kazandı lan nasıl oldu? Ama takım bendeki ışığı gördü. Takip etmeye başladı fark ettiyseniz. Bendeki ışığı görmese, takip etmese maç lose'a gidebilirdi yani. İyi maç. Şöyle raporlayayım da belki banman yer. Embesil herif ya. Harbi embesil. Direkt besleme küfür ne varsa troll. Lütfen ee, Zed'i replayın. Size de gelebilir böyle bir maymun. Bu arada bot değil bize baksanıza şunlara abi, yani rezillik ya. Ya eşit kişi eğlenirdik de var rezillik. Güzel değil. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.